Sevgili izleyiciler, sıradaki yarışmacımız yarışa çok kuvvetli yerinden başladı. Evet, baktığınız zaman podyuma düşen yıldırım, yüksekten uçan şahin kendisi. Hafta içinde beş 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 beş, galalarda on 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 on, oh mis gibi çak-, çapaksız yarışını sürdürüyor. Evet, ama galalar, işte o galalar. Valla engel varsa aşarım, yarış varsa geçerim, hayal varsa uçarım diyerek sahneye geliyor. Bakalım performansı gerçekten iddialı mı? Hep birlikte görelim Ceyda podyumda. Ceyda'cığım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsun? Böyle stresli başladın.
Çok zormuş oyun, oyunculuk çok <laughs> zor.
Sıra gelene kadar. Evet.
Çok zor bir şey.
Oyunculuk hakikaten
Hani ilk defa hayatımda böyle bir şey deneyimlediğim için.
yetenek işi.
Evet, biraz. Ben o bende yok.
Gülşen Bubikoğlu'nu çok mu seviyorsun?
Evet, çok çok güzel, çok zarif bir bayan bence. Çok güzel.
Filmin adını gel buraya.
Ah nerede vah neredeyi.
Ah nerede vah nerede. Gülşen Bubikoğlu.
Evet, evet.
Başrolleri kiminle paylaşıyor?
Ee, Tarık Akan'la ne kadar canlandırabilir?
Meryem.
Şey, oyuncu olma hayalin yok değil mi?
Hayır, öyle bir hayalim yok senin gibi.
Çok iyi.
Hayır, benim öyle iddialarım yok.
Ee, yani
Ama bence senin de olmasın.
yo ben gayet iyiydim bence. Sadece işte bazı aksilikler oldu. O kadar.
Peki. Bu benim fikrim. <clears throat> Teşekkür ederim.
Sadece senin fikrin. Teşekkür ederim. Ee, benzemişsin. Yani renk olarak sarı giymiş ama yani
Yani birebir de aynısını <laughs> zar zor bir günde bu kumaşı bulabildik.
ya yanlış birini seçtim ama ben yine birebir gelmiştim ama yine benziyorsun. Olmuş.
Teşekkür ederim.
Ya ben hani şunu yapmak istemiyorum gerçekten.
Ben, ben sendeyim Ayşegül, katılıyorum. Evet, ben senin puanlarını gayet itinayla takip ediyorum yani.
Evet, yani ben e,
Evet.
hafta içi arkadaşlar birbirimize gerçekten not verirken acımasız olabiliyoruz.
Evet.
Ama gala günleri ciddi anlamda çok önemli, bunu söyledim.
Çünkü çünkü Ayşegül, burada bu hani bu oyunculuk olsun, dans olsun, kimilerimizin e, bu sahnede ilk kez e, çünkü nasıl söyleyebilirim, e, canlandırıyoruz, yapıyoruz.
He- Hele ki benim için çok önemli. Hı hı.
O yüzden bu, bu duyguyu hani ilk defa, ilk deneyim, ilk
Böyle bu ilk deneyim.
Ama şöyle bir şey var
defa
Gel.
işte, ben her galama,
tattığım için o zorluğu anlayabiliyorum herkesin yaşadığını ve kendimi onun yerine koyuyorum.
hayır, ben her galama o kadar çok hazırlanıyorum ki her galama bak, birebir açtığım, yaptığım kişinin neredeyse yüzde doksan aynısı oluyorum. Ve son gün on gün, e, on puan üzerinden hesaplanırken ben o gala günlerinde hiçbir şekilde bana bir şey olmuyor.
E ben sana kaç puan verdim? Şu an sıkıntı ne onu anlayamadım yani.
Hayır, senin verdiğin puanı ben, ben sen verdiğin puandan bahsetmiyorum.
İsyanın ne?
Ben genelden bahsediyorum. Gala günleri benim için çok önemliyken son gün birbirinize bir tolerans sağlıyorsunuz.
Evet.
Benim yaptığım bütün emek, her şey çöp oluyor.
Yo, ben sana sağladığım toleransı
Ha yani
Anladım.
da herkese sağlıyorum.
Sen de hafta içinde de
Ben, ben fark
Herkese yapıyorum.
yap bunu.
yaratıp daha yüksek puan alacakken diyorsun, toparlayacakken diyorsun.
Evet, çünkü bugün o gün aslında ve ciddi anlamda
Siz böyle böyle dağıtıyorsunuz.
Sen hafta içi, ha sen anladım.
ben üzülüyorum ya.
Hafta içi kötü gelip e, galada mı
Evet.
Fark etmez.
toparlarım diyorsun. Yani o bir günde olmuyor o iş maalesef.
Evet, öyle de yapabilirim. Öyle de yapabilirim.
Aa.
Vallahi sıkıldım.
Ya ben
Ben de bir şey
Peki, peki
Ayşegül'ün yapmak istediğini
yapmayacağım bundan sonra.
Ayşenur.
anladım.
Ya şimdi bir
Yapmayacağım. Hiçbir şey ifade etmiyor zaten.
Ya bana göre de
rekabet
Bir saniye Ceyda, bir saniye.
mesela, tamam senden sonra ben de
Ayşenur.
diyor ki tam ben birinci olacakken birbirinize diyor istinaden <laughs> diyor, yani şirinlik yapıyor, onu yapıyor, on veriyorsunuz diyor.
bir şey söyleyeceğim.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Sen de neden iyi olmak, güzel puan almak için galayı bekliyorsun?
O çok farklı.
Hafta içinde bir kere beş alacak kombinle gelsene o zaman be kızım derim sana.
Ee, bunun onunla alakası yok.
Derim yani.
Ben, sen farkında değilsin belki.
Niye son güne böyle yapıyorsun?
Sen benim geçen haftalardaki puanlarımı görmedin. Çok da birinciliğe yakındım.
Ben bir buçuk haftadır buradayım.
Çok da birinciliğe yakın olduğum iki hafta vardı benim, biliyor musun?
İki hafta.
Gala günlerinde herkes birbirine on verdiği için ben yine alamadım. Ya benim bir farkım kalmadı, biliyor musun?
Bence kesinlikle hafta içi herkesin kafası karışıktır. Çünkü senin hafta içinde beş alman çok mümkün olmuyor.
Benim
Sana bir şey diyeyim mi?
Kızın hakkını yeme.
Gala günlerinde önemli olan nedir biliyor musun? İlk baktığında o insan senin gözünde direkt canlanmalı. O insan değilse konu bu bile.
Galadan bahsetmiyorum.
Ben galadan bahsediyorum, bekle.
Hafta içinden bahsediyoruz ama.
Bir soru işareti oluşuyorsa kafanda bu on olamaz, anlıyor musunuz? Baktığında tam olarak bu demen gerekiyor.
Hafta içine gelir misin? Tamam burayı duyduk bla bla bla. Hafta içine gelir misin?
Bula bula demene gerek yok. Bugün önemli bir gün ve ben size bunu anlatamıyorum.
Hafta içinde bir kere yaklaştın mı sen potaya girmemeye?
Anlatamıyorum ve benim bugün bu gala günlerinde benim hiçbir şekilde farkım kalmıyor.
Peki.
sen gala günlerinden
Galadan bahsetmiyorum.
Yaklaşıyorum, hiçbir şey olmuyor ya.
kurtarmaya çalışıyorsun bu şekilde ama Ayşegül öyle
Ben bu
Ya
olmaz.
kıyafeti bugün de giyerim.
arkadaşlar olun, birinci olun.
Öyle olmaz. Sen benziyorsun, güzel dans ediyorsun
Zaten birincilikler aranızda dönüp duruyor.
Aynı anda konuşmayın.
diye o iş öyle
Yani
Aynı anda konuşmayın.
olmuyor.
birincilikleri zaten alıyorsunuz.
Hayır.
Ben ondan bahsetmiyorum.
Kim alıyor Ayşegül?
Ben de bu kadar uğraşıyorum.
Kim alıyor?
Dokuzuncu haftaya gelmişiz.
Demek ki iyi gelmiyorsun yeterince.
Ben iyi gelmiyorum değil. Ben kaç kere oradan beş alırken sizden ne aldım ya? Ne aldım ben sizden?
Ayrıca ben sana bu hafta hiç, yani hak ettiğinin de üstünde puanlar verdim.
Ay gerçekten ne hak
Hakkımı yeme, tamam mı?
Peki.
ettiğimin üzerinde puan
Tamam.
Ama jürimiz de var.
vereceksiniz.
Lütfen.
Tamam, herkes
Jürimiz de var.
Rica ediyorum.
Konuşuyorsunuz.
kendi derdini açıkladığına göre aynı şeyleri tekrar tekrar dönmeyelim.
Gerçekten sıkıldım artık ya bu galalardan.
Senin hakkının üstünde puanlar verdim ben zaten, merak etme.
Sıkıldım yani.
Evet, burada Ayşegül puanını görelim.
Sen de kır.
Peki. Ee, Ayşegül dokuz, diğerleri on. Hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bol şans.
Merhaba.
Ceyda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir kadını seçmişsin.
Çok, evet.
yetmiş ve seksenlerin en stiliyle sinema ve moda dünyasına da damga vuran, hem modern ama hem romantik, hem şehirli ama bir anda masaldan çıkmış kadar da masalsı bir tarzı vardı Gülşen Bubikoğlu'nun. Hala da var.
Evet, üzerindeki çiçekli elbiseyi Gülşen Bubikoğlu giymiş. Evet, bir yerinden yakalamışsın. Ama çok daha iyi olabilirdi. Mükemmel bir karakter. Gülşen Bubikoğlu e, çok aksesuar kullanan bir kadın. Fularlar, şapkalar, saç bantları, inci küpeler. Oraya bakmıyorum. Orada çimlerde yatıyor.
O sahneyi canlandırdım.
Sahne istemiyoruz biz. Biz burada Yeşilçam'ın stilini, modasını görmek istiyoruz. Nerede anlaşılmıyor anlamıyorum. Bakın hiçbir şey anlaşılmamış olsa bile ben Nur Bilen Yavuzer olarak ilk galadan itibaren bu cümlemi söylüyor muyum, söylemiyor muyum? Söylüyorum. Ve arkasında duruyorum. Daha güçlü, evet elbisen güzel ama bunu şu anda da giyersin. Ayakkabın güzel, doğru ama eh, ya saçlarında dev dalgalar, dev. Beş saattir burada oturuyorum diye bir şey yok. O zaman beş katı sprey sıktıracaktın. Göz makyajını mesela kendin buldun da mı gösterdin? Buldun gösterdin mi?
Bunu direkt uygulama.
Olmuş mu?
Biraz silinmiş olabilir.
Hayır. Olmadığını söyleyip biraz daha ilave ettirecektin. Yani bu makyaj olmadı, saç olmadı, tamamen sizin. Ben de kendi makyajımı, saçımı kendim yaptırıyorum. Öyle bir ekip var ki ne isterseniz yapıyor.
Teşekkür ederim.
Ceyda'cığım şimdi senin tabii ki performansın çok kısaydı. Kısa bir performanstı birçok arkadaşına göre. Ee, sevgili Gülşen Bubikoğlu'nu e, bize burada e, yaşatmaya çalıştın. O da çok değerli bir sanatçı ve benim de çok iyi tanıdığım, çok da sevdiğim bir e, kişidir. E, oradan, buradan da sevgilerimi iletiyorum Gülşen ablaya. Şimdi tabii burada çok e, iyi arkadaşlar var. Yani sana rakip olan arkadaşların var.
Farkındayım, evet.
Çok daha iyi performansları olan. Dolayısıyla e, evet çok güzel gözüküyorsun. E, bir emek var. Saygı duyuyorum. Fakat istediğim bu değildi.
Teşekkür ederim. Biliyorum.
Yani beklediğim bu değildi.
Ben de tatmin olmadım. Söyledim zaten. Teşekkür ederim.
Oh, Ceyda hoş geldin.
Hoş bulduk İvana Hanım.
İnan bana şiştim.
Biliyorum.
Hem bizim konuştuklarımızdan şiştim hem de size görmekten.
Bugün ben de. Biliyorum.
Ee, Bodrum bir marina bir akşam gece böyle gezebilirsin.
Günüm.
Yeşilçam hiç görmedim ben bugün. Sadece Sema yüzde yüz yaptı. Onu diyebilirim. Moda yorumu vesaire. Tam işte benim stilim ee, temsil edebilecek konsepte yarışmacımız. Şu anda tek Sema'yı görüyorum.
Ha Ayşe e, Gül'e de on verdim ama o çok benzedi. Ve birebir yapmış, dikmiş, etmiş. Bu da zaten aynı yorumu o e, dönemde olduğu için. Ama sen gündemsin. Tamamen gündemsin. Ne kadar orada dezeni ve modelinin uygunsaydı, siz bu pro, e, konsepti yanlış anladınız. Bence de sizi kafa çok karıştı. Çok karıştı. Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım ben bugün.
Teşekkür ederim.
Maalesef.
Merhaba.
Ben seni çok beğeniyorum Ceyda normalde.
Ya teşekkür ederim ben de size.
Evet, hatta gelirken e, en yakın arkadaşımla konuştuk.
<laughs>
Dedi ki kesin en çok Ceyda'yı beğeneceksin. Çok eminim falan diye kendi aramızda konuştuk.
Gala günleri biraz, geçen galam çok iyiydi dansta. Ama bu hafta
Ay çok iyi.
Olsun.
böyle ben zangır zangır titriyorum.
Olur öyle. Sadece çok daha kabarık saçlar ve çok daha yoğun bir makyaj isterdim.
<laughs> Utanıyorum galiba biraz ama. Evet, evet.
Buysa eğer. O yüzden yine ben
Ya teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
dokuz nokta dokuz yarışmacı arkadaşların, otuz sekiz nokta dokuz toplamda aldım puan.
Teşekkür ediyorum.
Seni yerine alıyorum.
Teşekkürler, sağ olun.